YouTube Pro Dersler kanalımdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sıkıştırma, dosya açma, dosyalara şifre koyma ve parçalara bölme işlemini winrar programıyla nasıl yapabileceğimizi göstermeye çalışacağım. Özellikle başka kişilere e-mail yoluyla veya diğer yollarla göndereceğimiz dosyaları ciltler halinde göndermemiz gerekiyor arkadaşlar. Gerektiğinde bunlara şifre koymamız gerekebiliyor. Bunu basit bir şekilde nasıl yaparız sizlere göstereceğim. Şimdi şurada 3 tane benim PS dosyam var. Photoshop dosyası. Ben bunların 3 tanesini şöyle seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Sağ tıkladığım zaman zaten program kurulu ise, bilgisayarda kurulu ise böyle bir seçenek geliyor. Bakın şurada kitapları ciltler halinde bize gösteriyor. Burada arşive ekle, bir rar olarak ekle diyor. Arşive ekle diyor. Sıkıştır, e-posta gönder. Sıkıştır, bir rar olarak e-posta gönder diyor. Biz size en çok kullanılan kısmını ben size anlatmaya çalışacağım. Ben burada arşive ekle diyorum. Bu gelen diyalog kutusunda arşivimize şurada isim verebiliyoruz. Biz buna deneme diyelim. RAR'la şifreliyoruz. Sıkıştırma yöntemi. Bakın özellikle bu PS dosyalarında veya diğer belgelerde, müzikte yine aynı şekilde, videoda ve yüksek kalite resimlerde belki çok fazla sıkıştırma yapmıyor ama yine de faydası oluyor. Biz buraya en iyi diyoruz arkadaşlar. En iyi dememiz biraz daha zaman alacak ancak çok daha iyi sıkıştırmanın olduğunu görüyorsunuz. Şura sözlük boyutu, bununla oynamıyoruz. Pardon. Oynamıyoruz. Şurada da ciltlere böl diyor. Biz burada dosyamızın kaçar megabayt veya gigabayt olacağını kendimiz belirliyoruz. Örneğin 100 megabaytlık bir dosyaya 30-30 dersek mesela 30 60 90 bir de yarım oluyor. 4 ayrı parçada partlar halinde bölüyor. Biz buraya örneğin ne diyelim? 100 megabayt diyelim. Bunları dedikten sonra sağ tarafta arkadaşlar iyi sıkıştırma yapabilmemiz için katı arşiv oluştur diyoruz. Biraz sonra size boyutlarını göstereceğim. Ne kadar sıkıştığını da görmüş olacaksınız. Şu kısımda yine parola seç diyor. Dilediğimizde parola verebiliyoruz demiştim. 1 2 3 diyorum ben. Parolayı göster dediğim için şurası 1 2 3'ü görüyoruz. Parolayı kapat dediğim zaman da göremiyoruz. Şurada tekrar yine parolayı tekrar edin diyor. Parola 1 2 3'ü ben giriyorum. Tamam diyorum.
Burada işlemimiz tamam arkadaşlar. Şu gelişmiş kısmında dosya seçenekleriyle ilgili arka planda arşivleme, WinRAR'ın kopyalama etkisini belirtme. Seçenekler kısmında şu anda pasif, dosyalar kısmı nereye eklenecekse onları yazıyor. Buralar bize ilk aşamada çok lazım olan sekmeler değil. Şimdi ben tamam diyorum. Dosyamızı sıkıştırmaya başlıyor. Bu yine sıkıştırma programları en yaygın olarak kullanılan WinRAR'dır. WinRAR, winzip var yine aynı şekilde. Ama WinRAR fazlasıyla bizlerin işini görüyor. Zaten ağırlıklı olarak da WinRAR kullanılıyor. Şu kısımda yine geçen süre, sıkıştırma oranı, yani kaçta kaçını sıkıştırmış. Şimdi bizim dosyamız deneme part 1, deneme part 2 olarak iki parça olarak çıkarttı. Şimdi 100 MB bu, 44 MB bu, 144 MB. Şimdi ben bunları tekrar ayrı bir klasöre çıkartacağım. Oradan bakacağız. Dosyaları çıkart diyebiliriz. Bu kısımda nereye çıkartacağımızı soruyor. Şurada bozuk dosyaları seçtiği, koru diye seçtiğimiz zaman arkadaşlar bozuk dosyalarımızı da koruyor. Yani çok faydası oluyor mu onu da bilmiyorum açıkçası. Ama bize çok lazım olan bir seçenek değil. Ben tekrar burayı kapatıyorum. Sağ tıklıyorum. Klasöre çıkart. Burada biz dosyaları çıkart dediğimizde bir dizin belirlememiz gerekiyordu. Yani masa üstünde herhangi bir klasör veya nereye istiyorsanız. Şurada buraya çıkart diyor. Burada da klasöre çıkart. Yani burada bir tane klasör oluşturacak. Onun içerisine çıkartacak. Ben faremin sol tuşuyla tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parolayla biz bunu arşivlemiştik. Tekrar parolayı istiyor bizden açmamız için. 1 2 3 demiştik. Giriyorum parolayı. Tamam diyorum. Şu anda dosyalarımız açılıyor. Evet, şimdi ne demiştik biz bu ikisi için? Kaç megabayt demiştik? Özellikler kısmından bakalım. 144 megabaytmış arkadaşlar. Peki açıldığı zaman normal hali kaç megabayt?
Normal hali de 414 MB'mış arkadaşlar. Yani bize ne zaman ne kadar yer kazandırdığını çok net olarak görüyoruz. Hemen hemen 250 MB falan bir tek dosyada. Ama tabii bu biraz önce bahsettiğim gibi videolarda falan bu kadar sıkıştırma olmuyor. Ancak yine de faydası oluyor. Ben bunu kapatıyorum. Burada yine açtığımız zaman dosyalarımızın 1, 2, 3 şeklinde burada olduğunu görüyorsunuz. Pro Dersler kanalımdan WinRAR'la ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Abone olup beğeni butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Hepinize iyi günler.